Merhaba, bugünkü ameliyatımız menisküs yırtığı. Artroskopik olarak menisektomi yapacağız. Dikilemeyecek bir yırtık bizim şu an yapacağımız ameliyat. Dolayısıyla onu çıkaracağız. Hasta için kolay bir ameliyat, bizim için de kolay bir ameliyat. Uzun değil, 20 dakikalık bir operasyon. Ameliyattan sonra hastanın hastanede yatmasına gerek yok. Günübirlik olarak adlandırdığımız bir işlem. Ameliyata başlamadan önce mutlaka işaretlemeyi hastayı yatağında görüp kendim yaparım. Daha sonra ameliyata inerim. Ameliyathanede ilk başta girdiğim zaman alet edevatı kontrol ederim. Hastanın adını soyadını mutlaka kontrol ederim. Hastayı tekrar ameliyathaneye girerken görürüm. Yıkandıktan sonra steril bir şekilde odayı açıp hiçbir yere dokunmadan, orası dokunmatik, yanlış anlamayın. Steril bir şekilde hemşire hanım beni giydiriyor burada. Sterilizasyonumuz hiçbir zaman bozulmuyor. Bütün kıyafet olarak steril durumdayız. Burada turnikeyi sarmaya başlıyorum. Manşonunu sıktıktan sonra Esmark bandajı dediğimiz bu bandajla bacaktaki kanı boşaltıyorum. Farkındaysanız biraz sonra göreceksiniz. Kanın boşaldığı belli. Bacak bembeyaz olacak. Turnikeyi 270 mm civarı şişiriyoruz ve daha sonra Esmark bandajı çıkarıyorum. Boyama işlemi batikonla steril bir şekilde bütün bacağı boyuyoruz. Ayağı boyamıyoruz. Bu ameliyatta gerek yok. Ayağa bir torba geçiriyoruz. Ayak torbası. Onu iyice bandajlıyorum ki sterilizasyonumuz bozulmasın. Burada ameliyatta kullandığımız alet edevatı, kamerayı ve çeşitli el aletlerini görüyorsunuz. Bunlar önemli. Ne kadar fazla, ne kadar çeşitli olursa o kadar iyi. Alet işler, el övünür. Tam bu ameliyat için uygun bir atasözü. Daha sonra kamera hazırlığı, su hazırlığı. Bu ameliyatları yaptığımız sistemlerin hazırlığı var. Onları titiz bir şekilde yapıyoruz. Kamerayı ayarlıyoruz, white balance yapıyoruz ve ilk giriş yerimiz lateral eklem aralığından, lateral portalden açıyoruz. Yaklaşık 1 santim, 1,5 santimlik bir kesiyle bunu yapıyoruz. Bu künt, ucu künt, sivri değil. Onun için zarar verme riski çok çok az bu girdiğimiz ilk aletin. Evet. Diz artroskopisini yaparken dar bir alanda çalışıyoruz. Bunun için ameliyatın bu bölümünden sonra daha odaklı olmak durumundayız.
Kamerayla girip muayenemize başlıyoruz. Daha önce MR'da sorunlu bölge neredeyse oraya odaklanıyoruz ama girince genel bir muayene ediyoruz. Burada iç menisküs arka boynuzda flap tarzı, kanat tarzı bir yırtık var. Bunu gördüğünüz gibi kesmeye başlıyorum. Küçük aletlerle. Arka tarafındaki yerden ayrılmış iç kısmı tutuyor. Minnacık bir parça göreceksiniz biraz sonra ama ciddi ağrıya ve takılmaya sebep oluyor. Bu ameliyatların en büyük özelliği normal hayata çok hızlı dönüş yapabilmemiz kapalı ameliyat olduğu için. Ameliyat sonrası hem rehabilitasyonu hem spora dönüşü hızlandıran teknolojik bir ameliyat. Yaklaşık 30 yıldır ülkemizde de yapılıyor. Burada gördüğünüz işlem küçük parçayı ana menisküs parçasından ayırıyorum ki hepsini çıkarmıyoruz. Sadece oradaki yırtık olan kısma müdahale ediyoruz. Yırtık parça tamamen serbestleştirildi. Şimdi bir tutucu yardımıyla onu dışarı alacağım. Göreceksiniz çok küçük bir parça. Çıkardım. Gördüğünüz gibi minnacık bir parça ama hastaya derdi büyük. Daha sonra geri kalan parçaları shaver dediğimiz bir alet ile tıraşlıyoruz ve işlem burada bitiyor. Açtığımız delikleri kapatıyoruz. Portalleri kapatıyorum burada. Eriyebilen dikişler ve dışarıda dikiş bırakmamaya özen gösteriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.